Gri gözlere sahip olan insanlar kırılgan olabilir. Yine gri gözlü insanlar birçok bakımdan ela gözlü insanlara benzeyebilir. Sürekli bir meşguliyet içerisinde olabilirler. Çünkü enerjileri hiç bitmeyecekmişçesine gözükebilir. Yağmuru ve huzuru çok severler. Çok zekidirler. Asla mücadeleyi bırakmazlar. Ela gözlü insanlar için çekişmeyi, rekabeti seven insanlar olduğunu söylemek hiç de yanlış olmaz. Enerjiktirler ve bu enerjilerini insanların yardımı için kullanmaktan da hoşlanırlar. Sadece ilişkilerinde romantizme yer vermeyi severler. Yeşil gözlü insanları anlatmak için ilk sıfat ihtiraslı olabilir. Genelde ilişkileri çok uzun süreli olur. Doğayı ve macerayı hayatlarından hiçbir zaman çıkarmak istemezler. Duyguları çok yoğun yaşarlar. Çok kıskanç olabilirler. Yüzlerine karşı bir şey derken dikkatli olmalısınız. Çünkü yeşil gözlü insanların çoğu sözlerini sakınmaz ve hazır cevaptırlar. Mavi gözlere sahip olan insanlar diğerlerine göre daha çekicidir. Dünyanın hemen hemen her yerinde bunun örnekleri görülebilir. Genelde havalı, soğuk görünen fakat aslında kendilerinden daha fazla başkaları ile ilgilenmeyi seven yardımsever ve iyi niyetli insanlardır. Kalabalıkları diğer insanlara göre daha fazla severler. Denizleri ve okyanusları çok severler. Kahverengi gözlere sahip olan insanlar genelde ilgiyi üzerlerine görmeyi sever. Akıllıdır ancak kendilerine ne yapılması gerektiğinin söylenmesinden hiç hoşlanmazlar. Yaratıcıdırlar ve yeni düşüncelere, trendlere inanılmaz derecede ilgi duyarlar. Eski bir yön olarak görülebilir. Fakat araştırmalara göre kahverengi gözlere sahip olan insanlar genelde kendi duygularını açıklamaya utanır ve hatta çoğu zaman gerçek hislerini belli etmekten çekinirler.